Hani mantar olmadı mı daha?
Oluyor oluyor gidiyor zaten. Hepsinden alıyor.
Hızlıca pişirelim, ateşin altını, altını açıverelim.
Hemen hemen hemen.
Arkadaşlar diyor ki, Sayın Kaymakam, yani Tomarza'nın özelliği ne diyor en öne?
Ne çok güzel. Görünüm başı daha iyi olmaz mı?
Daha güzel gibi duruyor.
Yok şuraya. Üç, üç tane şuraya.
Abi ne yaptın? Tamam tamam abi, ben bakıyorum şimdi. Tamam tamam abi tamam. Mert ne haber? Yaramaz bir şey yok.
Şefe takabilirsiniz.
Peki bittiğinde içindeki?
Tekrar yeniliyorsunuz.
Su ve esans.
Esans. Başka hiçbir şey yok. Misafirim dünyandan ben.
Ee, üç gün sonunda iki yüz bin ziyaretçi sayısını geçtik. Ee, Kayseri'deki bütün ilçelerin, kadın üreticilerin, kadın kooperatifleri fuarı e, gerçekten her anlamda gıdasından el sanatlarına, hediyelik eşyasına, halısına, çantasına, gördüğünüz mantar yetiştiricisinden kilim dokuyucusuna kadar e, burada kadınlarımızın kendi ürettikleri ürünler e, Kayserili vatandaşlarımızın hem sergisine, hem ilgisine, hem satışına sunuldu. E, gerçekten Kayserili vatandaşlarımız da buna üç günün sonunda çok ilgi alaka en üst düzeydeydi.
Ayın yirmi beş Haziran akşamı saat yirmi ikiye kadar devam edecek. Ben gerçekten Türkiye anlamında ilk yapılan kadın kooperatifleri fuarı olarak Kayseri'nin de hem adının yine zirvede olacağını hem ziyaretçi rekorlarını kıracağını kanaatindeyim.
Kooperatif üye hanımlarımız ev hanımlarından e, oluşuyor. Evdeyken işte kendi çabaları, yaptıkları işte e, bebek de olsun, oyuncak olsun onları yapıyorlardı. Tabii bir araya gelince bir fikir üretmek zorunda kaldılar. Çünkü öyle bir ürün üreteceksiniz ki hem pazarda karşılığı olacak hem de döngüsü olacak. Çünkü gıda bu açıdan bulunmaz bir nimet biliyorsunuz. Her şeyden kısarsınız ama gıdadan kısamıyorsunuz. Ee, hanımların oluşturulduğu bu kooperatifte şimdi şey de var. Belediyemizin e, yapmış olduğu e, bir büro gibi alan var. Mesela hanımlar oraya gelip toplantı yapabiliyor, çaylarını içebiliyorlar, sohbet edebiliyorlar. Bazen e, ilçedeki mesela kadın doğum uzmanlarımızı kooperatife davet ederek onların kadın hastalıklarından mesela bahsediyorlar. Bilinçli anne nasıl olur, işte bağımlılıkla mücadele olsun. Dediğim gibi ticareti bir kenara bırakıyoruz. Sosyalleşmeyi aslında masanın ortasına, ortasına koyuyoruz. Hanımlar e, tabii ilk üye olurken biraz çekinceleri vardı. Daha önce bilmedik bir şeye giriştiler ama şimdi içerideki bütün kadınlar e, kooperatife üye olmak istiyor. Tabii biz de kontrolsüz büyümek istemiyoruz. Onlar da işte ikinci kooperatif, üçüncü kooperatif olur. Çünkü biz devlet olarak onların yanındayız. Bizim görevimiz o. Onların önünü açmak, imkan sağlamak. Ee, sağ olsun Sayın Valimiz de desteklerini esirgemiyor. Ee, ben daha da büyüyeceğine inanıyorum.
Biz yedi kişi bir kooperatif kurduk. Şey, Vali Bey'in desteği altında, himayesi altında. Biz İncesu'da yağmurluk üretiyoruz, e, tişört üretiyoruz, eşofman takımları üretiyoruz, toplu sipariş alıyoruz. Okul kıyafetlerine talibiz. İnşallah okul kıyafetleri almayı düşünüyoruz sandık. Tasarladığımız okul kıyafetleri de var. Sağlık Meslek Lisesi'ne çalıştık. İnşallah daha çok okulla çalışmak istiyoruz. Yaptığımız ürünleri de burada sergiledik. İnşallah bütün halkımızı bekliyoruz, davet ediyoruz. Gel.
Kooperatif size neler kattı abla? Ekonomik özgürlüğünüz oldu mu?
E, evet, biraz şimdi yeni yeni olmaya başladı. Evet, biz kurulalı geçen yıl Ağustos ayında kurulmuştuk. Yeni yeni şey kar paylaşımı yapmaya başladık. Çok şeyler kattı ya, sağ olsun Vali Bey'in desteğiyle kuruldu. Kaymakamımız, belediye başkanımız bizim hep arkamızda. Çok şeyler kattı yani. Gerçekten öyle. Hem sosyalleştik, hem bir şeyler elim, bir şeyler üretmeye çalıştık, bir şeyler tasarlıyoruz. O da yapınca tabii bize kendimize özgüvenimiz daha çok arttı. Çok teşekkür ederiz emeği geçen herkese. Sizlere de çok teşekkür ederiz.